Susmayacak. TTB susmadı, susmayacak. TTB susmadı, susmayacak. Evet, aramızda hocamın da söylediği gibi Dünya Tabipleri Birliği ve Avrupa Hekimleri Daimi Komitesi adına onların temsilcisi olan ve aynı zamanda Norveç Tabipleri Birliği İnsan Hakları Komite Başkanı olan Doktor Marit Christiansen var. O da toplumumuza bir şeyler söylemek istiyor. Buyurun.
Yes, dear colleagues, the World Medical Association, CPME, firmly stands with the Turkish Medical Association.
Ses gelmiyor.
You can't hear? I will try again. Dear colleagues, as a representative of the World Medical Association and the Standing Committee of the Union of European Doctors, we stand with the Turkish Medical Association. It is our firm belief that the autonomy of the Turkish Medical Association is vital for the Turkish doctors, but also for the Turkish public, so that the Turkish doctors can stand up for human rights, for patients' rights, and do what we have said we will in the capital to alleviate suffering.
Değerli dostlar, bugün burada Dünya Tabipler Birliği ve Avrupa Hekimler Daimi Komitesi adına sizlerle bir aradayım ve biz Türk Tabipleri Birliği ile bir arada durmaya devam ediyoruz. Bizler hekimlerin özerkliğinin olmasının, bağımsızlığının olmasının son derece gerekli olduğu kanaatindeyiz. Bu bağımsızlık ve özerklik hem insan hakları açısından gerekli hem de hasta hakları açısından gerekli.
It is our hope that today the court will come to the right decision, not well, leaving the council as it is, so they can do their very important work. But if they do not, the WMA and the CPME will of course continue to stand with the TMA for the time that is needed.
Bugün burada mahkemeden doğru bir karar çıkarak Türk Tabipleri Birliği'nin yürüttüğü önemli çalışmaların hakkının verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ancak bu olmazsa Dünya Hekimler Birliği ve Avrupa Hekimler Daimi Komitesi olarak Türk Tabipleri Birliği ile bir arada durmaya, bir arada olmaya devam edeceğiz.
Thanks. Çok teşekkürler. Şimdi aramızda yine Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyon Genel Sekreteri Şenol Köksal var. Ona da söz vermek isteriz.
Teşekkür ederim başkanım.
Değerli basın mensupları, değerli katılımcılar, konfederasyonumuz adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gün yok ki ülkemizde bir kriz yaşamayalım. Yani dün Anayasa Mahkemesi'nin bir kararını karşılığında Anayasa Mahkemesi'nin hakkında suç duyurusunda bulunan Yargıtay, işte içinde bulunduğumuz şu süreçte Tabipler Birliği'ne ilişkin açılan bir dava, yani mevcut siyasal hukuku esas almayan, kişilerin görüşlerini, talimatlarını esas alan hukuksal düzende her gün bir krizle karşı karşıya kalıyoruz. Ve bundan da her seferinde bizler bir şekilde zararı görüyoruz. Aslında bu bir Tabipler Birliği açısından da ruh sağlığı sorunu olsa gerek. Çünkü bu yapılan iş ve işlemler hepimizin ruh sağlığını bir şekilde bozuyor. Ve bu bozuklukla da bu ülkeyi idare etmek isteyen bir iktidarla karşı karşıyayız. O anlamda bizim kurum ve kuruluşlarımıza sahip çıkmamız ve onların sürekliliğini sağlamamız gerekiyor. O yüzden buradayız, o yüzden bir aradayız. O anlamda Türk Tabipler Birliği ile yan yana ve yanında her zaman da olacağımızı ifade ederek teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler Sayın Genel Sekreter. Yine İnsan Hakları Derneği'nin son dönem eş başkanlığına seçilen Hüseyin Küçükbalaban var. Bu davanın insan haklarıyla da çok yakın bir ilgisi var. Hüseyin Küçükbalaban'a söz veriyorum eş başkanı.
Merhaba. Çok sağ olun. Teşekkürler. Herkese hoş geldi diyorum. Şimdi arkadaşlar, Şebnem hocamız bir açıklama yaptı. Bu açıklamayı bilimsel yollardan çürütmek gerekebilirdi. Tabii ki iktidar bunları yapmadı. Doğrudan Merkez Konseyi'ne dava açmış oldu. Tabii Şebnem Hoca'nın davası da bir yandan sürüyor. Şimdi biz tabii ki burada iktidara şunu söylemek isteriz. Türk Tabipleri Birliği Türkiye'nin en köklü meslek örgütlerinden birisi. Üstelik sağlık alanında hizmet yürüten bir meslek örgütü olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla ülkemizde de ciddi sağlık sorunlarının olduğu bir ortamda Merkez Konseyi'ne böyle bir davanın açılmış olması doğrudan halk sağlığını, insan haklarını bir şekilde ihlal etmek anlamına gelir. Biz burada hem yargıya bugünkü davayı düşürmesi çağrısını yapıyoruz, hem de Sağlık Bakanlığı başta olmak üzere iktidarın tüm yetkililerine TTB'yi kapatmak yerine TTB'nin daha güçlü olması için bütçe ayırması, hekim sorunlarının çözülmesi, halk sağlığı sorunlarının çözülmesi konusunda TTB ile ortak çalışmaya davet ediyoruz. Hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Var olun, sağ olun.
Sayın Eş Başkan, teşekkürler. Tabii dün sağlık bütçesi görüşüldü komisyonda. O komisyonlarda bizleri en hakkıyla, en iyi şekilde savunan bir milletvekilimiz aramızda. Sağlıklı bütün hukuki mücadelelerimizde komisyonumuzda sesimiz, soluğumuz oluyor. Milletvekilimiz Gülistan Koçyiğit'e söz bırakmak.